Bugün beraber ders çalışacağız ama önce mumumuzu yakmamız gerekiyormuş. Mum yakmadan ders çalışılmıyormuş arkadaşlar. Aslında bu sizin bildiğiniz ders çalışmalardan olmayacak tabii ki size. Benim final haftam geldi ve yetiştirmem gereken bir sürü çizimim var. Bir sürü ürünüm var. Onları halledeceğiz. Tabii bu mumun üzeri yakılmaya yakılmaya tozlandığı için <laughs> biraz duman çıkıyor ama önemli değil. Tozlar yanıyor yani. Yıllar önce aldığım evimin ilk ürünü. Bu mumu aldım. Üzerine diğer evdeki eşyaları aldım. Bu bir gerçek. İki tane broşumuz var. Bu gördüğünüz gibi çok güzel bir broş. Böyle yaptım bunu. Tamamen istikablel vuku'yla yapıldığını size belirtmek isterim öncelikle. Onun çizimini yaptım zaten. Ama milimetrik çizimini yapmam gerekiyor ve onun için maalesef milimetrik kağıtlarımı kaybettim. İkinci ürünümse, bakın size yakından göstereyim. Balık tutan bir balıkçı. Bu da böyle bir broş arkadaşlar. Şimdi bunları yaptım. Bunun çizimini yapmadım. Aslında çizimini şurada yapmışım, gördüm. Şimdi bunu temiz bir kağıda, daha pahalı bir kağıda aktarmam gerekiyor. Bakın diğer teslim edeceğim ürünü de size göstereyim. Bu da bir kolye. Bunu sanat tarihinde gotik dönem için yapmıştım. Yani çizmiştim aslında. Bu dönemde yaptık. Böyle bir kolye yani arkadaşlar. Minesini falan yaptırmaya gittim dün. Çok zordu. Yanıma acıkırım, kalkmak isterim falan filan diye kalkmayayım diye yiyeceklerimi aldım. Ceviz, hurma ve portakal ve içeceğimi aldım yeşil çay olaraktan. Aydinger kağıtlarım çok dolu. Onun için ben de son birkaç çizimdir yağlı kağıt kullanıyorum. Aydinger kadar iyi göstermiyor ama bence iyi bir muadil. Ayağa kalkmayayım diye burada kendime sofra hazırladım. 70 kez kalktım ya. Bence dikkat dağınıklığı var arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ama ilerleme kaydediyoruz. Önemli olan bu. Şu an yaşadığım olayı size anlatıyorum. Mantar Maya'yı unuttu. <laughs> Sanki onu ilk defa görmüş gibi davranıyor ve beni sinir ediyor şu anda. Onun için birazcık dikkatim dağıldı yani. Mantarcığım benim dikkatimi dağıtıyorsun. Bak eğitim öğretim hayatıma engel oluyorsun mantar. Yapma tatlım. Balkonu açtım birazcık çıksınlar diye hazır ben buradayken yani tam balkonu gördüğüm bir pozisyondayım. Mantar kudurdu. Ara ara herhalde bu kedilerde olan bir şey. Çünkü bir kere de börekte olmuştu. Börekte ikisini de unutmuştu bir gün. Hiçbir sebep yokken durduk yere ve ikisinden de aşırı korkmaya başladı ve sürekli onları tıslamaya başlamıştı. Gel anne. Gel anneş.
Ne yapıyorsun anneş? Ne yapıyorsun anneş? Niye kudurdun? Gel. Şurada ne var? Çizimi önce kuru boyayla boyuyorum. Sonra üzerinden sulu boyayla geçiyorum. Çünkü kuru boyadaki bu çizgi izleri sulu boyada yok oluyor. Çok güzel bir şekilde boyamıyorum evet ama sınıfı geçmeme yetecek kadar iyi boyuyorum. Bu bana yeterli. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bunu ben çizdim ama burası buradan bir tık daha küçük kaldı. Onun için hocamız diyecek ki neden bunu böyle yapmadın Fatmacığım, neden ortalamadın diyecek. Bundan puan kıracak muhtemelen ama şu anda geri dönüşü olmayan bir andayım. Baştan yapacak enerjim asla yok. Birazcık benim balığımın şu mavi olan kısmı yeşile dönük mavi. Onun için biraz böyle su yeşiliyle de üstünden geçeceğim mavinin. Şimdi sulu boya faslına geçebiliriz. Şöyle bir sulu boyam var arkadaşlar. Çok sanatsal görünüyor gördüğünüz üzere. Bu kağıtların şöyle bir problemi var ki o da şu. Sulu boyada şişiyor. Aslında kalın, yani sulu boyaya uygun kağıt ama nedense böyle bir problem var. Onun için suya batırdıktan sonra falan peçeteyle alıyoruz biraz ki şişmeyelim. Fark ettiyseniz ben biraz dağınık çalışıyorum. I'm a messy girl. Ama gerçek bir messilik yani. Şey değil, popüler olan messilik değil yani. Artık sus ve boyamaya başla mesela. Asla. Şimdi şu büyük kısımları şununla yapacağım çünkü uğraşmayacağım. İnce kısımları da şununla yaparım, hallederiz. Tamamdır. Bu çizim burada bitti arkadaşlar. Bence gayet yeterli oldu. Size şöyle göstereyim. Bununla bir 60'ım var. Şimdi bu okey. Şimdi bunun çizimine geçeceğim. Bunun çizimini zaten birinci sınıfta yapmıştım ve şimdi tekrar yapacağım. Onun için çok heyecanlıyım. Bunu tabii ben bir tık daha farklı çizmiştim. Normalde bunun şuralarından şöyle teller geçmesi gerekiyordu ama onu yapacak zamanım olmadığı için o kısmı es geçiyorum şu anda. Normalde bu mineyi yapmadan önce buraya bu telleri işlemem gerekiyordu ama bunun geldiği gün mineyi yaptırmam gerekti. Çünkü bir daha çarşıya gidemezdim. Onun için artık tasarımım bu şekilde. Yeni çizimimi gösterirken eski çizimimi de koyarım. Nasıl gelişmişim ona bakarız. Belki de gelişmemişim, onu öğrenmiş <laughs> oluruz. Gelişmediğimi öğrenmeyiz inşallah. Şimdi bu kaç santim arkadaşlar biliyor musunuz? 2,5 santim. 7,5 santim yapalım. İşte aynı oranda büyütmeye çalıştığım için şu anda böyle bir olay yaşandı. Şimdi ben bunu ilk çizimde bu biraz daha basıktı. Yani 3,5'a 2,5 gibi bir oranı yoktu yani. 3'e 2,5 gibi bir oranı vardı ama bu şekilde daha kolay bir şekilde yaptığım için şu anda bu şekilde. Ne? Ne dedin şimdi sen?
Suyumu şöyle uzaklaştırayım, dökülmesin. Çok konuşuyorum. Bu derste bu ürün için başka bir derste de bir gerdanlık yaptırıyorum. Onun da lazeri olacaktı yani. Lazerle beraber kaynak yapılıyor belli yerlerine. Onlar için dün ben çarşıya gittim ve dün dünyanın en yağmurlu günüydü arkadaşlar. Ve ben o yağmur çamurda eğitim aşkıyla birlikte gittim ürün almaya. Bu kadar şey üzerine gerçekten 100 puan alamayacağımı bilmek beni birazcık gıcık ediyor arkadaşlar. Biz bu ürünler için ne paralar döktük bu dönem biliyor musunuz? Ne paralar döktük, ne bedeller ödedik, ne yorgunluklar yaşadık şu anda. Ama mesela şu bütün 3 ödevden beklentim maksimum 80, takribi 60. Onun için bir şey demiyorum. Yiyeceklerim tükendi artık. Diğer çalışma videolarının yanında benimkisi biraz daha çizim üzerine vesaire olduğu için, not çıkarmadığım için ya da ezber yapmadığım için şu an içerisinde konuşmalı bir video olmuş oldu bu arkadaşlar. Kendi kendime konuştuğum. <laughs> Eğer siz de sadece bir şeyler duymak istediğiniz bir video açmak isterseniz o zaman benim videomu açabilirsiniz mesela. Diyelim mesela ben şöyle yapardım. Bir şeyler çekmiyor olsaydım arkada sadece konuşacak bir video döndürürdüm. Mesela o video aslında bu video. Nasıl fikir? Ben bunu ilk çizdiğim zaman tek bir şekilde perspektif yapmayı biliyordum. Yani yandan görünen, biraz da üstten görünen bir perspektif yapmayı biliyordum. Ama şu anda üst yukarıdan bakılan bir perspektif yapacağım. Çünkü o her türlü daha kolay oluyor. Birinci sınıftan dördüncü sınıfa gelen kişinin yaşadığı dram yani arkadaşlar bu. Bunun da oranlarını hiç beğenmedim ama havalı yani, böyle bir gotik havası var. Şimdi neyi beğenmedin diyecek olursanız, şurasıyla şurası muhtemelen aynı kalınlıkta olduğu için resimde güzel durmayabilir. Evet, aynı kalınlıkta. Neyse, yaptık artık. Yaptığımız şeyin arkasında duralım. 6 milim şu an büyük ama hocamız bize dünyanın en büyük ürününü çizin dediği için mecburen bu şekilde yapıyoruz. Çünkü niçin böyle söylediğini size söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü bunları İstanbul Jewelry Show var. Orada sergileme ihtimalleri varmış. Benimkileri sergilemezler muhtemelen. Ama yine de <laughs> isteğini yerine getiriyorum. Mesela ben sergilemeyeceklerini biliyorum mesela ama yine de bunun için hem para hem zaman hem emek harcıyorum. Olsun. Böyle her şeyde ortalama olmak nedir bilir misiniz? Yani ortalama olması gerektiği kadar. Mesela ben çizimde ortalamayım. Bilgisayar çiziminde ortalamayım. Sonra Atölyede ortalama bile değilim yani. Ortalamanın da altındayım. Yani sadece hani 35 puan geçer puansa 35 puan alacak kadar. Yani 50 bile değil. Ama günü kurtardığı için ben ortalama olmayı bir yandan da seviyorum. Yani bir yandan seviyorum. Aşk nefret ilişkisi var aramızda diyebilirim. Bir yandan seviyorum, bir yandan da yani boşa uğraşıyoruz gibi geliyor açıkçası. Ama gerçekten ortalama olmayı kendim seçiyorum. Bu bir gerçek. Yalan değil yani. Başkasına bu konuda suç atamayacağım. Çünkü uğraşmak istemiyorum. Yani bir şeylere fazladan uğraş vermek bana o kadar gereksiz ve can sıkıcı geliyor ki. Olursa olur, olmazsa olmaz modunda olan kişilerdir bence ortalama insanlar. Yani ben gibi. Onun için hemen beni linçlemeye çalışmayın. <sighs> Ne yapıyorsun tatlım? Ne tatlım? Ay, tatlı kızım. Neden beni kudurttun orada? Neden bana saldırdın? Bana söyle, cevap ver. Hep tısladın, bana tısladın. Unutmadım tısladığını. Arkadaşlar benim videolarımda bir metin yok. Ne olabilirse, ne konuşulabilirse o an o konuşuluyor. Onun için eğer ki bir podcast dinlemek için bu kanala geliyorsanız yanlış kanaldasınız. Bir anda kedilerimden birisi videoyu ele geçirebilir. Şimdi bir yuvarlak çizeceğiz arkadaşlar. Bu çok zor bir şey. <laughs> Acaba şunu mu çizsem? Bu da çok fazla. Bakın bu göremiyorsunuz yani. Neyse. Bu mumun içinde gerçek kahve çekirdekleri var ve normalde bu Ice Americano gibiydi. Yani altı Americano, üstünde buzlar var. Tabii ben bunu yaktım yaktım ve artık erimiş bir Ice Americano oldu ama içinde gerçek kahve çekirdekleri var ve ilk zamanlar çok güzel bir şekilde kahve kokusunu yayıyordu yani. Şu an o kadar kahve kokusu gelmiyor ama 5 sene önce falan aldım yani. Normal şu an <laughs> gelmemesi bence. Bakayım bu olacak mı? Bu çok büyük ya. Çok büyük oldu. Bu? Bu olur. Bu oldu. Bulduk şablonumuzu arkadaşlar. Oldu sayılır. <laughs> Şimdi ben bunu bir düzelteyim geleyim. Aklıma ne geldi arkadaşlar? Bittik. Bunu ben zincirlerini nereye çizeceğim peki aşko? Ha? Böyle yaptıysam bunu koskocaman. Şimdi baştan çizeceğim. Şimdi biz bunu 3 kat yapmıştık. 2 kat yapacağız. 2,5 kat yapacağız. İki taraftaki açı eşit olsun diye bu sefer daha profesyoneliz arkadaşlar. Edding'erle şöyle yapacağım. Bazen baştan başlamak daha iyidir. Bazen baştan başlamak sizi daha iyi bir yere götürebilir gibi bir motivasyon konuşması yaparak çizimimize devam ediyoruz.
Zincir çizmek var ya, dünyanın en bela şeyi ve illet oluyorum böyle tek tek bir şeylerle uğraşmaktan nefret ediyorum arkadaşlar. Ve sanki benim inadımaymış gibi <laughs> sürekli bizden tam zincir istiyorlar. Yani şöyle bazı modellerde şöyle çizim yapıyoruz. İşte zinciri 2-3 parça zincir yapıp nasıl bir zincir olacağını gösterip böyle devamını çizmeyebiliyoruz. Ama bu ders içinde böyle bir şey yapamıyoruz. Bütün zinciri çizmemiz gerekiyor. Yoksa puanımız kırılıyor. Ve şu güneş şu an beni bitirdi. Güneş gözlüğümü taksaydım daha iyiydi yani. Videodaki ışığı biraz etkileyecek ama yani sinirim bozuldu. Neyse. Zaten izlediğinizi zannetmiyorum. <laughs> İzlediğinize hiç inanmıyorum. Onun için önemli değil şu anda. Uzun zaman sonra bu kadar uzun süren ve dikkatle yaptığım bir çalışma olmamıştı. Yani şundan bahsediyorum. Arkada hiçbir şey açık değil şu anda. Telefonuma da hiç bakmadım çünkü telefonuma çekim yapıyorum. Arkada bir şey açmak için kumandaya ulaşmam gerekiyor ve kumandaya ulaşmaya şu an üşenmekteyim. Bundan dolayı kendimi tebrik ediyorum bunu başardığım için. Yani arada küçük dikkat dağınıklıkları oluyor. Oluyor, yalan değil. O da yani yiğidin bilmem nesindendir. Nesindendir? Şanındandır. Maya yine bir su buldu. Ne renk olduğu önemli değil arkadaşlar. Su olsun yeter. Bıraksam onu içecekti ondan bir de enayi. Bizim <laughs> ilkokulda bir tane arkadaşımız vardı. Bir erko arkadaş. Çok komik biriydi ya. Sürekli böyle herhalde çocukken yani ilgi toplamak tabii ki de insanların hoşuna gidiyor yani çocuklukta özellikle. Herhalde böyle onun yapmasına biz şaşırdığımız için daha çok böyle pis şeyler yapardı. Yani şey mesela işte biz boya yapıyoruz resim dersinde, sonra o suyu içiyor falan. <laughs> Boyaladığımız suyu içiyor. Aslında o kadar pis bir şey değil yani, boya ve su yani sadece renkli bir su. Ve onu içmekte ne var aslında, değil mi yani? İçersin yani ama hani mesela 1000 lira verseler içersin ama mesela durduk yere içmezsin. <laughs> Mesela yani öyle şeyler yapardı ve biz her seferinde şöyle aa nasıl yapıyorsun bunu ya, iğrenç falan filan yapıyorduk ve o da daha fazlasını yapıyordu yani. Herhalde ilgimizden şey yapıyordu, mutlu oluyordu. Öyle anladım ben şu anda. Buradan da bütün ilkokul arkadaşlarıma <laughs> selam söylüyorum. Kesinlikle beni izlediklerine çok eminim. Beni izlemeden bir gün bile geçirmiyorlardır. Şaka, ironi. Öyle bir şey yok tabii ki de. Herkesin Kendi hayatı ve kendi yolculuğu var bu dünyada ve mesela benim bir tane ilkokulda değil, ortaokulda bir sınıf arkadaşım vardı, bir kız. Okula yeni gelmişti ve ben her zaman okula yeni gelenlerle arkadaş olurum yani. Çünkü sürekli aynı okulda okuduğum için bir yerden sonra yeni birini görünce kaptım seni kuşum oluyordum yani. <laughs> Herhalde ben kendi psikolojimi de anlamaya çalışıyorum. Ve o kız mesela nerede? Sadece adını biliyorum. Ne yapıyor? Mesela bize çok garip gelirdi. Annesinin adıyla falan hitap ettiğini falan söyledi. Belki de yalan söylüyor, bilmiyorum. İşte biz arada işte annemle birbirimize işte şöyle diyoruz, işte o bana şunu diyor, işte o bana Ayşe diyor, ben ona Fatma diyorum falan. <laughs> Böyle şeyler söylerdi. Kesin yalandı da. Yani dikkatimizi çekmek için de söylüyor olabilir ama annesi de bizim annelerimize göre çok gençti ve şeydi, modern bir anneydi yani. O dönemin annelerine göre. Onun için bir yandan da şey dedik, aa olabilir belki falan. Böyle garip bir şeydi. Mesela soyadını hatırlamadığım için tabii stalklayamıyorum şu an onu. Ama hatırlasam çok isterdim stalklamak. İnsanlar bir anda hayatımızdan çıkıyor ya, o bana biraz garip geliyor. Mesela bir dönem her gün gördüğüm, uzun bir dönem her gün gördüğüm, her gün beraber vakit geçirdiğim insanlar şu anda tanımıyorum <laughs> mesela. Şu anda siz kimsiniz mesela, yani siz kimsiniz derken yani tanımıyorum yani, hiç bir bilgim yok aramızda, hiçbir iletişim yok. Garip yani. Özellikle tabii okul dönemlerinde ve iş hayatında da bu çok var. Uf, çok kötü. Arkadaşlar ben şimdi staj döneminde yaşadığım olayları size anlatıyorum. <laughs> Normalde bunu kimsenin izlemeyeceğini varsayarak anlatıyorum. <laughs> Lütfen izlediyseniz bana mesaj atmayın. Normalde mesela işte metroda görsem işte ya da işte bir kafede görsem suratına bakmayacağım insanlar, aman kim bu be falan filan olacağım insanlar orada sırf ben orada stajyerim ve onlar orada bir şey sahibi oldukları için orada bana saçma sapan hareketler yapma lüksünü kendilerinde bulmaları gerçekten bana çok komik geliyordu yani. Çünkü ben şöyle düşünüyorum. Ben zaten ya kuyumculuk alanında bir yerde çalışmayı çok düşünmüyorum. Yani çalışırım belki ama kendi freelance çalışmayı düşünüyorum ya da kendim bir iş kurmayı düşünürüm yani. Çünkü benim istediğim çalışma tarzına uygun bir yer yok. Kimse çalışanın haklarını yeterince gözetmediği için ve benim için bunlar gerçekten önemli olduğu için mesela mesaiye kalmak benim için çok saçma bir şey. Hani eğer çok elzem bir durum yoksa sürekli patronların insanları mesaiye bırakması mesela bana çok saçma geliyor. Çünkü eğer bunu yapmasan şirket batacak mı kardeşim? Batmayacak. O zaman niye insanların saatinden çalıyorsun yani? Ya da işte çok erken, sabah çok erken gelmek mesela bana çok verimsiz geliyor. Onun için herhangi bir insanın yanında çalışmak Bana hiç mantıklı gelmiyor ve yapamayacağımı da biliyorum. Yani ben yapmaya çalışsam bile bir yerden sonra yapamayacağım için karşımdaki kişi de bana diyecek ki kardeşim çık yani o zaman çalışma o zaman <laughs> diyecek bana. Onun için iki tarafı da memnun etmek adına çalışmayı düşünmüyorum genel olarak. Eğer ki böyle sabahın seherinde beni çalıştırmayacak, cumartesi günüme el koymayacak, aynı zamanda bana mobbing uygulamayacak ve evimin maksimum bir saat uzaklığında olan bir yer varsa iletişime geçebilirim. Yani onun için çalışmaya çok uygun bir insan değilim açıkçası, anladınız mı? <laughs> Buradan önceki konuya geri dönelim. Şimdi ben çalışmayı düşünmediğim için sadece stajı okulum, yani dönemim bitsin, dönemimden geçer not alayım diye yaptım ve o insanlarla bir daha hiç görüşmeyeceğimi biliyorum ve o insanlarla ileride bir iş ilişkim olmayacağını biliyorum. Ama sırf ben orada stajyerim diye çok garip davranışları olan, böyle üstünlük kuran ve benim orada iş hayatımla hiçbir şekilde ilgilenmeyen ama bazı şeylere aşırı takılıp böyle garip garip sorular soran insanlar vardı. Bir kişi, bak sana sesleniyorum. Sen kim olduğunu biliyor musun bilmiyorum ama belki böyle bir insan olduğunu farkında mı değilsin bilmiyorum yani ama sen var ya dünyanın en ilginç insanısın. Gerçekten senin üzerine psikolojide tez yazılması lazım. Kendi kendine mesela insanlara üstünlük kurup bundan mutlu oluyordu. Mesela kimse seni takmıyor kanka. Sadece orada belli bir şeyin olduğu için yani bir şeylere yetkilendirildiğin için yanlışlıkla. <laughs> Bilerek veya yanlışlıkla bilmiyorum. Belki bu hareketler iş hayatında patronların gözünde iyi de sayılabilir. Hani gerekirse işte karşısındaki kişinin ne yaşadığını hiç umursamadan ona baskı kurabilir ve onu çalıştırabilir. Bu mesela bir patron için iyiyse o zaman o çok iyi bir çalışan demek. <laughs> Bir değil lan, iki kişi. Siz ikiniz, ikisi de erkek bu arada arkadaşlar. Bu erkekler var ya, Allah onları ıslah etsin. Neyse. İşte böyle insanlar olduğu için de ben çalışmayı hiç düşünmüyorum. Ve orada onlarla hayatımın sadece 4 ayında var olacaksınız ve bir daha hayatımda olmayacaksınız. Ve sadece bana bir şeyler öğret, anladın mı? Bana hayatı öğretme. Bana mesleki bir şeyler öğret. Bana kendi küçük kafanda sana dünyanın hayat dersini öğreteceğim gibi bir şey öğretme bana. Bana mesleğimi öğret. Bana o işi öğret yani. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Ben bu yaşa kadar eğitilemedim. Annem, babam, öğretmenlerim, kardeşlerim beni eğitemedi. Sen beni eğiteceksin ya. Sen var ya, nasıl bir adamsın ya. Anladınız herhalde bahsettiğim eğitim yani işte şu taşın rengi şöyle iyi gibi bir eğitim değil yani. Bahsettiğim eğitim şu. Seni işte daha dayanıklı bir insan yapacağım. Seni işte daha Kurnaz bir insan yapacağım falan filan gibi bir eğitim yani. Kendi kafalarında bunu söylüyorlar tabii, bize yapmıyorlar da. Direkt söylemiyorlar da yapıyorlar yani, anladınız mı? Komiksiniz. Hayatımda yoksunuz arkadaşlar. Onun için kendinizi çok değerli sanmayın. Sadece benim hayatımda değil. Hiç kimsenin hayatında yoksunuz. Sadece siz kendi hayatınızda <laughs> varsınız. Durduk yere niye sinirlendim bilmiyorum ama o adamlar beni çok sinirlendirdi. O adamlar var ya, Allah onları ıslah etsin. Yani ben bunu buraya çiziyorum. Arkadaşlar bak, şu zinciri çizdiğim için ben gerildim şu anda. Şu zinciri çizmek beni gerdi. Açıkçası bunu söylemek istiyorum. Şimdi ben bunu çiziyorum ya. Bir de bunu Aydıngel'e çizeceğim. Bir de oradan renkli şeye çizeceğim. Bari direkt bu sarıyla çizeyim Aydıngel'e. Çünkü bir daha tersini yapamayacağım yani. O zaman 5. kere çizmiş olurum çünkü. Bir dakika. Çalışma konusunda aslında şu ara çok düşünüyorum. Çünkü diyorum ki hani çalışma potansiyelim var ve ben mi kendimi durduruyorum diye düşünüyorum ama kendimi o kadar iyi biliyorum ki arkadaşlar, yani 2 günde sıkılacağımı ve 2 gün sonra çığlık atacağımı <laughs> çok iyi biliyorum ve onun için boşuna zaman kaybetmek istemiyorum. Ama şunu da düşünüyorum. Mesela ilerleyen zamanlarda çalışmam gerekirse ve ben uzun süre çalışmadıysam kendi işimi nasıl yapacağım? Yani kendi okuduğum işle alakalı bir işi nasıl yapacağım? Çünkü o zaman vasıfsız işçi gibi bir, kendi alanımda da olsa vasıfsız işçi gibi bir çalışma yapacağım. Yani üniversiteden mezun olmuş olmama rağmen. Ama eğer ki hiç çalışmam <laughs> gerekmezse niye durduk yere çalışayım ki? Yani durduk yere böyle bir şey neden olsun gibi. Kafamda kendi kendime çelişen sorularım var. Ben böyle kaldım arkadaşlar. Yanlış tarafı çiziyorum. Ne falan. <laughs> Çok saçma bir an yaşandı şu anda. Diyorum ki niye boyası çıkmıyor? Tersten çizersen çıkmaz tabii. Şimdi siyah leke çıkacak ya, neyse. Hallederiz. Hallederiz. Başka kağıdım yok. Bunu yapmak <laughs> zorundayım. Üzgünüm hocam. Bunu göreceğiniz için çok üzgünüm ama yapacak hiçbir şeyim yok şu anda. Çok izle oldu ya. Uf. Benim dünkü çarşıdaki cebelleşmem sırasında kendinden geçen birkaç tane kağıt vardı. Gördüğünüz gibi biraz yamuk yumuklar. Bazıları vardı. Onlar bayağı ıslanmış. Aralarından en iyilerini seçtim. Birisine çizimimi yaptım. Boyamasını da biraz yaptım. Şimdi beraber bunun sulu boya boyamasını yapalım dedim. Boyalardan da belli oluyor. Hep sarı kullanıyoruz. Çünkü altın. <laughs> Altın rengi için sarı kullanıyoruz canım. Şu su da yeşil oldu ama bir şey olmaz iş diye düşünüyorum ve Hayatıma devam ediyorum yani. O kadar da mükemmeliyetçi olamayacağım. Nasıl yapıyorum renkleri? İstediğim ara bir ton varsa ve burada yoksa o ara ton, o zaman şu kapakta o ara tonu elde etmek için bir karışım yapıyorum. Zaten çok az bana şey gerektiği için genelde yetiyor. Zaten sulu boyayı birazcık ıslattığında hemen rengini tekrar aldığı için sıkıntı yaşamıyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelikle tabii ben stüdyo ortamında çekim yapmadığım için şu anda tamamen hayatımın gerçeklikleriyle siz yüzleştiğiniz için stabil bir ışığımız yok maalesef. Ama bence sıkıntı değil. Sizce de sıkıntıysa inanın şu an yapacak hiçbir şeyim yok. Borç içindeyim. <laughs> Borç içindeyim şu an. Onun için yapacak hiçbir şeyim yok. Şimdi burada en sıkıntı şey ne biliyor musunuz? Bu mavi çok baskın bir renk olduğu için önce sarıyı yaparken kuru boyanın kenarından geçerken maviye değdiğinde bozabilir. Onun için daha dikkatli ama bir tık çok değil. Bir tık dikkatli olmam lazım. Akşam oldu. Saat 5 oldu yani açıkçası. Ve sadece iki tane şey <laughs> çizdim, boyadım o kadar. İşte böyle birkaç kere tekrar tekrar yapmak gerçekten aşırı zaman alıyor arkadaşlar. Yani önce eskize çiziyorum, sonra Eidinger'le üstüne geçiyorum, sonra Eidinger'den buraya aktarıyorum ya. Zaman alıyor. Aslında daha küçük çizseydik bunu, kendi boyutunda falan çizseydik daha hızlı olurdu tabii ki ama büyük çizilmesi istendiği için böyle oldu. Ve tabii bu zincir muhabbeti de bayağı bir zaman aldı. Çünkü tek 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 çizdik burada. Kaç tane? 60 tane zincir parçası çizmiş oldum yani. Şimdi son olarak da zinciri boyayayım. Bitsin artık. Bitsin artık bu çile. Ama daha çizmediğim bir tane daha ürünüm var. Ama ona çok emin değilim yani. Çok beğenmedim. Belki baştan yaparım. Seramikle yaptığımız bir üründü. Yani beğendim de kırılma ihtimali var. Öncelikle sebebi bu. Yani belki daha kaliteli bir seramik hamur alıp öyle mi yapsam diye düşünüyorum. Çünkü ucuzundan almıştım. <laughs> Ama kırılıyor ve bir de rengini çok beğenmedim. Yani boyadım hamuru üstten sonrasında ama beğenmedim çok rengini. Onun için tekrar yapabilirim. Bugün eğer bir kırtasiyeye uğrayabilirsem ya da yarın kendime bir Hamur bakacağım. Bulursam bulacağım. Bulamazsam da kalacak artık. Yapacak bir şey yok. O zaman yarın çizerim. Bir tasarım bölümü okumasaydım. Öylesine bir bölüm okusaydım. Ne güzel ezberleyip ezberleyip geçecektim. İşte bir şeyler çizeceksin, oluşturacaksın. O oluşturduğun, saatlerce oluşturduğun şeyi üzerine yani ne yorum yapılacak belli değil. 30 mu alacaksın, 50 mi alacaksın acaba? Geçecek misin, geçmeyecek misin? O da belli değil ya. Elimizi de boyayalım arkadaşlar. Çekil canım, yanma şurada. Durun şöyle yapalım. İşte böyle daha güzel görürsünüz. Gitme o tarafa. Yeterli. Yeter bence. Şu balığa şey koyacaksın. Yani bunun ne olduğunu belli olması açısından. Şuradaki iğne var ya. İğnenin de şuradan bir çiziğini atayım. Zaten bir şey değil. Şu kadarcık bir şey. Tamamdır. Şimdi bu işi de hallettik arkadaşlar. Sadece seramik ürünüm kaldı. Onu da yarın halledeceğim çünkü ona tam emin değilim. Gel. Eğer bu videomu şu ana kadar izlediyseniz öncelikle sabrınız için <laughs> sizi tebrik ediyorum. Sonralıkla teşekkür ediyorum. Daha sonralıkla da videomu beğenip bana abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Teşekkür ettim zaten sizlere çok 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 ve mumumuzu söndürüyoruz <laughs> arkadaşlar. Resmen bir akımdan daha geri kalmadık.